Abi, ne yapalım?
Hasmın kapına gelecek kadar cesursa, sen de karşısına çıkacak kadar cesur ol. İçeri al.
Ziya Bey bizi çağırmış.
Ziya Bey sizi bekliyor.
Damat, geçmiş olsun.
Ben senin güvenini sarsacak ne yaptım?
İtibarımı sarsacak bir şey yaptın. İtibarımı sarsan Meral'i sakladın.
Ben ölümden kaçmam. Sen beni öldürmeye karar verdiysen bil ki ben ölümden kaçmıyorum. Aksine üstüne geliyorum. Beni öldürmek için ne pusu kurmana gerek var, ne adam göndermene gerek var. Bilmeni istedim ki gel desen gelirim. Sadece hasmın bildiysen gözüme bakasın diye geldim. Ben Meral'i saklamadım, saklamıyorum. Nerededir? Ölü müdür? Sağ mıdır? Haberim yok. Bugüne kadar kızlarınla arana hiç girmedim. Damadınım diye ismini zikredip bir şey beklemedim. İşte huzurundayım. Ne yapacaksan yap. Öldüreceksen öldür.
Bunlar aile meselesi. Başkalarının yanında konuşmamak lazım.
Polat başkası değil kardeşim. Az önce infazını birlikte göğüsledik. Söyleyeceklerini de beraber göğüsleriz.
Sen de bu halin bilirsin ki elli yılda itibar edinirsin, beş dakikada kaybedersin. İtibarını kaybetmekten de kötüsü dinlemeden yanlış karar vermek. Yanınıza bir şey gelmediğine sevindim. Dinlediğime sevindim. Ve doğruyu söylediğine kanaat getirdim. Damadımsın. Torunlarımın babasısın. Her yerde destekledim. Yaptıklarına iftihar ettim. Seni varisim olarak gösterdim. Bundan sonra da sözlerimin arkasındayım. Çok yorgunum. Şimdi dinlenmek istiyorum. Sen şanslı adamsın. Damadımın hep yanında ol.
Dostu dostumdur, düşmanı düşmanım. Şansım ondandır.
Hayırlı geceler.
Buyur abi.
Bana Şevko'yu çağır. Hemen gelsin.
Emredersin abi.
Sence neye karar verdi?
Hala öldürecek. Ya doğru zamanı bekleyecek ya da bize iyi bir düşman belirleyecek.
Kimi belirliyorsa belirlesin. Laz Ziya'nın karşısına çıktıysak herkesin karşısına çıkarız hemşerim. Benim anlamadığım bu Meral'i ben kaçırmadım. Saklamadım. Öldürmedim. Laz Ziya da öldürmedim deyip üstümüze saldırdığına göre bu karı nerede kardeşim?
Kim bilir?
Ulan kardeşim, bu işten kim karlı çıkar? Meral'i hastaneden kaldırıp Laz Ziya ile beni karşı karşıya getirmekten kim karlı çıkar? Oo, tüküreyim kafama. Kim karlı çıkacak Şevko? Ondan başka kim karıyla kızla uğraşır? Beni vurdurtmak için karı tutmadı mı? Tuttu. E beni vurmak için de karıyı kaçırttı.
Bu kadarını akıl edebilir mi o herif?
O ne hindir o?
Peki Laz Ziya'ya rağmen bunu yapabilir mi?
Yapamaz. Ama Laz Ziya'ya rağmen değil de onun emrini yerine getiriyorsa yapar.
Ulan ben hastaneye birini ziyarete gidemez miyim? Hasta olamaz mıyım oğlum? Başım ağrıyamaz mı lan? Ne alakası var?
Artist miyiz biz adam öldürüp fotoğraf çektirelim abi? Kimi vurup poz vermişiz?
Yakışıklı çıkmışsın lan Memati.
Şeytan diyor git bu fotoğrafı çekeni de aşağı at.
Lan ne kilo almışım ya?
Ne alakası var abi? Fotoğrafta öyle çıkıyor.
Sen de fotoğrafçıya taktın ya. Bahane arıyorsun oğlum. Kimler Kuzey Irak'a Türkiye üzerinden uçak savar satıyor? Uyuşturucu trafiğini kimler yönetiyor? Hepsini bir bir açıklayacağım. Tek istediğim aklanmak dediği yazıyordu. Hastaneye niye gittiğini anladım. Ölmeden önce kafayı yemiş oğlum bu Şevko. Mektubu getiren adamının gazetenin otoparkında ölü bulunduğunu, Şevko ile görüşmek üzere verdiği adrese giderken öğrendim. Buluşma mekanı olan hastaneye vardığımda ise çok şey bildiğini ve anlatacağını söyleyen mafya babasının cesediyle karşılaştım. Tam bir dehşet anıydı. Herkes beşinci kattan aşağı atılan Şevko'nun cesedinin başındaydı. En ilginci ise yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Süleyman Çakır ve alemde yeni yeni nam salmaya başlayan emmi lakaplı Duran Şatıroğlu'nun yeğeni Polat Alemdar'ın da olay yerinde bulunmasıydı. Lan Şevko'yu öldüremediğime mi yanayım? İşin üstüme kaldığına mı yanayım? Deli çıkacağım ya.
Tabii ki Şevko'nun öldürüldüğüne çok üzülemeyeceğim. Çünkü konseyden gizli kendi başına iş yaptığına dair duyumlarım var. Gazetedeki haberler de bu duyumları destekliyor. Şevko hiyerarşik olarak sana bağlıydı Tombalacı. Önce seni dinlemek isterim.
Öncelikle hepinizden özür dilerim.